Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatımızı kökten değiştirebilecek çok önemli bir konuyu ele alacağız. Zihin ve beden dengesini nasıl sağlarız? Bedenimiz ve zihnimiz tıpkı bir kuşun iki kanadı gibidir. Eğer bir taraf zayıf düşerse, dengemiz bozulur ve ilerlemekte zorlanırız. Günümüz dünyasında çoğumuz ya fiziksel sağlığımıza odaklanıp zihinsel sağlığımızı ihmal ediyoruz ya da tam tersi bir şekilde zihnimizi geliştirirken bedenimizi unutuyoruz. Peki, gerçek anlamda sağlıklı ve dengeli bir hayat nasıl yaşanır? İşte bu videoda bilimsel veriler ve fıtratımıza uygun yöntemlerle bunu keşfedeceğiz. Bölüm 1. Zihin ve beden dengesi neden önemlidir? Bedenimiz, yediğimiz yiyeceklerden ve yaptığımız hareketlerden beslenirken, zihnimiz, düşündüğümüz şeylerden, okuduklarımızdan ve duygusal durumumuzdan beslenir. Eğer bir insan sürekli stres altındaysa, kötü besleniyorsa veya hareketsiz bir yaşam sürüyorsa, bu sadece bedensel sağlığını değil, zihinsel sağlığını da olumsuz etkiler. Mesela, stresin bağışıklık sistemini zayıflattığını ve bizi hastalıklara karşı savunmasız hale getirdiğini biliyor muydunuz? Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki, sürekli stres altında olan insanlar, sağlıklı beslenen ama huzurlu olmayan insanlardan daha çabuk hastalanıyor. Çünkü zihnimizin sağlığı doğrudan bedenimizi etkiliyor. Peki, bu dengeyi nasıl kuracağız? İşte burada fıtratımıza uygun yaşamak devreye giriyor. Yani yaratılışımıza en uygun olan yaşam tarzını benimseyerek hem bedensel hem de zihinsel olarak güçlenmek. Bölüm 2. Sağlıklı bir zihin için ne yapmalıyız? Zihin sağlığımızı korumak için birkaç temel prensip var. Birinci olarak düşüncelerimize dikkat edelim. Her gün zihninizden binlerce düşünce geçiyor. Eğer bu düşünceler olumsuz, endişeli ve stres dolu olursa, bilinçaltınız da bundan etkilenir. Kendinize şu soruyu sorun. Gün içinde kendime nasıl konuşuyorum? Kendimi eleştiriyor muyum? Yoksa motive mi ediyorum? Sürekli endişeli mi düşünüyorum? Yoksa çözüme mi odaklanıyorum? İki, doğru bilgilerle beslenelim. Tıpkı sağlıklı yiyeceklerin bedenimizi beslemesi gibi, okuduklarımız, dinlediklerimiz ve izlediklerimiz de zihnimizi besler.
Eğer sürekli negatif haberler, korku dolu içerikler tüketiyorsak, bir süre sonra zihin sağlığımız bozulur. Bunun yerine faydalı kitaplar okuyun, yeni şeyler öğrenin, zihninizi besleyen içerikler izleyin. 3. Zihni arındırmak için meditasyon ve tefekkür. Her gün en az 10 dakika zihnimizi susturmak ve içsel huzura odaklanmak, stres seviyemizi düşürüp zihnimizi berraklaştırır. Bu bazen bir dua, bazen tefekkür, bazen de doğada sessiz bir yürüyüş olabilir. Bölüm 3. Bedenimizi güçlendirmek için ne yapmalıyız? Peki, sağlıklı bir beden için ne yapmalıyız? 1. Beslenmemizi düzene koyalım. İşlenmiş gıdalardan kaçının. Bol su için. Vücudunuzun ihtiyacı olan vitaminleri ve mineralleri doğal yollarla almaya çalışın. 2. Hareketi hayatımıza dahil edelim. Spor yapmak sadece kaslarımızı güçlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda beynimize de iyi gelir. Haftada birkaç gün düzenli egzersiz yapmak, mutluluk hormonu olan serotonini artırarak stresimizi azaltır. 3. Uyku düzenimizi sağlayalım. Kaliteli bir uyku, zihni dinlendirir ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Elektronik cihazları uyumadan önce, en az bir saat önce bırakın. Derin ve kaliteli bir uyku için karanlık ve sessiz bir ortamda uyuyun. Bölüm 4. Zihin ve beden dengesi için günlük rutin önerisi. 1-2 dakika. Şimdi öğrendiklerimizi bir günlük rutin halinde nasıl uygulayabiliriz? İşte basit ama etkili bir plan. Sabah, güne şükrederek başlayın. Kısa bir meditasyon veya dua yapın. Hafif esneme hareketleriyle bedeninizi uyandırın. Gün içinde pozitif içerikler tüketin. Kendinize nazik olun. Sağlıklı beslenin ve bol su için. Akşam, gününüzü değerlendirin. Kendinize, bugün ruhum ve bedenim için ne yaptım diye sorun. Derin nefes alın ve kaliteli bir uyku için kendinizi hazırlayın. Sağlıklı bir hayat, zihin ve beden dengesiyle mümkündür. Eğer siz de hem zihinsel hem de bedensel olarak daha sağlıklı olmak istiyorsanız, bugün anlattığımız önerilerden en az birini hayatınıza dahil edin. Zihin, beden ve ruh dengesini derinleştirmek, hayatımızdaki etkileri ve uygulamalar. Bugün sizlerle birlikte zihin, beden ve ruh dengesinin hayatımızdaki önemini konuşmaya devam ediyoruz. Bir önceki bölümde bu dengenin nasıl sağlanabileceğini ve hangi alışkanlıkların bizi daha sağlıklı, huzurlu ve bilinçli kılacağını ele aldık. Peki, bu bilgileri hayatımıza nasıl daha güçlü bir şekilde entegre edebiliriz?
Bu konuşmada bu dengenin hayatımıza olan etkilerini biraz daha derinlemesine inceleyeceğiz. Günlük yaşantımızda karşılaştığımız stres, yorgunluk, motivasyon kaybı gibi durumların temelinde yatan sebepleri ve bunlara karşı alabileceğimiz pratik önlemleri konuşacağız. Aynı zamanda zihinsel ve ruhsal gelişimimizi nasıl destekleyebileceğimizi ve bu dengeyi hayatımızın her alanına nasıl yayabileceğimizi ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Bir zihin, beden ve ruh dengesi günlük hayatımızı nasıl etkiler? Dengeli bir yaşam sürdürmek sadece sağlıkla ilgili değildir. Aynı zamanda mutluluğumuz, huzurumuz ve hayattaki verimliliğimizle de doğrudan bağlantılıdır. Düşünün, sabah uyanıyorsunuz ama kendinizi yorgun hissediyorsunuz. Bunu sadece fiziksel yorgunluk olarak mı görmeliyiz? Yoksa zihinsel bir tükenmişlik mi yaşıyoruz? Belki de ruhumuzun beslenecek bir şeye ihtiyacı var. Eğer sadece bedenimize odaklanır, zihnimizi ve ruhumuzu ihmal edersek sürekli bir eksiklik hissederiz. Ya da tam tersi, zihnimizi bilgiyle doldurup bedenimizi ihmal edersek enerjisiz ve motivasyonsuz hissederiz. Bu yüzden her üç unsuru da hayatımıza dengeli bir şekilde yerleştirmeliyiz. Örneğin, fiziksel olarak enerjik olduğunuzda zihniniz daha berrak düşünür. Zihinsel olarak huzurlu olduğunuzda stres bedeninize zarar vermez. Ruhsal olarak güçlü olduğunuzda hayata karşı daha dirençli olursunuz. Bu nedenle sağlıklı alışkanlıkları sadece belli dönemlerde değil, sürekli uygulayarak hayatımızın bir parçası haline getirmeliyiz. 2 günlük hayatta zihin, beden ve ruh dengesi için yapabileceklerimiz. 3 dakika. Peki, bu dengeyi günlük yaşantımızda nasıl sürdürebiliriz? İşte bazı pratik öneriler. Güne doğru başlayın. Sabah uyandığınızda ilk iş olarak telefona bakmak yerine birkaç dakika tefekkür etmek, derin nefes almak ve şükretmek zihninizi ve ruhunuzu güne hazırlayacaktır. Doğru beslenme ve su tüketimi. Gün içinde zihninizin ve bedeninizin enerjisini koruyabilmesi için yeterli su içmeli ve sağlıklı besinler tüketmelisiniz. Hareket edin. Gün içinde küçük egzersizler veya yürüyüşler yaparak bedeninizi aktif tutun. Bu, zihninizi rahatlatırken ruh halinizi de iyileştirecektir. Bilgiyle beslenin. Kaliteli kitaplar okuyarak, faydalı videolar izleyerek ve bilinçli sohbetler yaparak zihninizi geliştirin. Ruhunuzu besleyin. Dua, tefekkür ve manevi derinlik kazandıran aktivitelerle ruhsal huzurunuzu artırın.
Bu alışkanlıkları hayatımızın bir parçası haline getirdiğimizde zamanla içsel dengenin güçlendiğini ve daha huzurlu, enerjik ve bilinçli bir hayat sürdüğümüzü fark ederiz. 3. Gerçek dengede olmak. İçsel ve dışsal faktörlerin etkisi. Dış dünyadaki olaylar bizi zaman zaman strese sokabilir. Beklenmedik sorunlar, iş veya eğitim hayatımızdaki baskılar, sosyal çevremizden gelen etkiler. Ancak dengeli bir zihin ve ruh hali ile bu tür durumlarla daha sağlıklı bir şekilde başa çıkabiliriz. Örneğin, stresli olduğumuzda sadece durumu değiştirmeye çalışmak yerine kendi iç dengemizi koruyarak daha sağlıklı bir bakış açısı geliştirebiliriz. Tıpkı bir ağacın güçlü köklere sahip olması gibi biz de ruhsal ve zihinsel olarak sağlam durmalıyız ki rüzgarlar bizi sarsamasın. Bunu yapabilmek için içsel farkındalığımızı artırmalı ve kendimize şu soruları sormalıyız. Şu an gerçekten ne hissediyorum? Bu hislerimi tetikleyen şeyler neler? Bedenim, zihnim ve ruhum arasında bir dengesizlik var mı? Kendimi daha iyi hissetmek için ne yapabilirim? Bu tür sorularla farkındalığımızı artırdıkça dengede kalmak bizim için bir alışkanlık haline gelir. Sonuç olarak, sağlıklı bir hayat sadece fiziksel olarak güçlü olmakla değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal olarak da dengede olmakla mümkündür. Bu dengeyi kurmak için her gün küçük ama etkili adımlar atabiliriz. Bugünden itibaren bu dengeyi sağlamak için kendinize bir söz verin. Küçük bir alışkanlık belirleyin ve uygulamaya başlayın. Belki bir sabah rutini oluşturabilirsiniz. Belki de gece yatmadan önce şükretmeyi alışkanlık haline getirebilirsiniz. Önemli olan bu adımları sürekli kılmak ve hayatımızın bir parçası yapmaktır. Eğer bu konuşma sizin için faydalı olduysa, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Sizin zihin, beden ve ruh dengenizi sağlamak için yaptığınız şeyler neler? Bizimle paylaşın. Görüşmek üzere. Sağlık ve huzurla kalın. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın.